Arkadaşlar merhaba, ben Murat. İsviçre'den selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çarşamba, ayın otuzu. Yarın perşembe, yarın akşam yılbaşı. Ben bugün oğlumu evine bıraktım. Annesinden yaşıyor. Üç gün bendeydi. Üç gün güzel günler geçirdik beraber. Evine bıraktım. Şimdi yavaş yavaş geri dönüyorum. Benim evim aşağı yukarı bir saat on beş dakika, bir buçuk saat arası buradan. Yanıma kamerayı aldım, açtım. Siz de yararlanın. Ee, geri dönerken şimdi bu yolu göstermiştim size eski videolarımda. Ama iki üç dakika sonra yol değişecek. Başka yerlerden gideceğim. Oraları da görmüş olun. Siz faydalanın, ben de faydalanayım. Buradan dikkat etmem lazım. Buradan evet direkt gidiyorum. Bu arada bu sabah bizim kaldığımız yerde biraz kar yağdı. İki kere arkası arkasıya bir beş santim kar atıştırdı. Trafik hemen gene birbirine karışıverdi. Ama bakın buraları yemyeşil. Dışarıdaki sıcaklık şu an dört derece. Ta ileride de Alp dağları gözüküyor bembeyaz. Oralara bayağı kar yağmış. Ve yarından itibaren, bugün okudum gazetede, yarından itibaren bazı yerler e, kayak merkezleri açılacakmış. Hadi bakalım inşallah. Ama lokantalar daha kapalı. Bazı yerlerde, bazı yerlerde açık. Geçen videomda da söylemiştim, anlatmıştım. Maalesef bu pandemi yüzünden bu sene ve gelecek sene başlangıçta galiba böyle devam edecek. İnşallah Mart, Nisan aylarından sonra durumlar düzelir diyorum. Göreceğiz. Göreceğiz, kimse bilmiyor. Bir Allah biliyor. Kanton Aargau'dayım. Bremgarten'a doğru yol alıyorum. Buralarda oturan, buralarda yaşayan veya yaşamış olan insanlarımız dikkatimi çekti. Türkiye'den yorumlar geliyorlar. Teşekkür ederiz. Eski yaşadığımız yerleri bir daha gösterdin, bir daha canlandırdın. Efendim ben teşekkür ederim beni seyrettiğiniz için.
Benim eski memleket burası. Geçen sefer de söylemiştim. Buralarda balık tutmuştum. Benim hobimdi o zamanlar. Şimdiki oturduğum yerde böyle doğru dürüst bir imkan yok. Burada daha kolaydı. Ee, onun e, patentini almak, yani müsaadesini almak. Senelik bir para yatırıyordun. Bir sene müsaade alıyordun. Bir sene e, kurallara uyduğun şartlar altında e, balıkçılık yapabiliyorduk. Ama şimdiki oturduğum yerde nehirde her beş yüz metre için başka birisinden müsaade alman lazım. Yani can sıkıcı bir şey. Onun için artık iyice bıraktım. Görüyorsunuz, başka hobilere başladım. Bir ara resimcilik yaptım, resim çektim, ondan bıktım, onu bıraktım. Şimdi görüyorsunuz bir sene olacak, gelecek sene Mart'ta bu YouTube videolarına başladım. Bu da zaten öyle bir e, e, isteyerek değil, böyle e, kuzenim çek abi, çek abi, İsviçre'yi çek abi, çekmeye başladım. Siz istediniz, daha fazla oldu. Buraya, buralara kadar geldik. Buraya yeni köprü yapmışlar ya. Buralara kadar geldik ve halen video çekiyorum, YouTube'a yüklüyorum ve gurur duyuyorum. Siz izliyorsunuz, abonelerim çoğalıyor ve böyle devam ederse daha çok bir, uzun bir süre devam etmek istiyorum. Kuvvetim, enerjim yettiği kadar tabii ki. Bu köyleri de seyredin arkadaşlar. Bakın. Burada böyle, bu köylerde böyle müstakil evler oluyor genellikle. Buradan da çoktan beri geçmedim ha. Böyle köylerde folk dükkanları vardır. Bu soldaki restoran Sentral yazıyor. Çok eski bir restoran. Bu benim çocukluğumda daha vardı burada. Ve şurada ileride şu Krone, Gasthof Krone sol tarafta. Bu da çok eski. Ama gördüğünüz gibi birkaç tane yeni bina da yapılmış. Buralarda çok e, zamanım geçti sayılabilir diyebilirim yani. Hem çalıştım hem balıkçılık için geldim. Şu sağ taraftaki teras evlerini, su saatlerini, kalorifer saatlerini sat, e, takmıştım zamanında.
Çok evlerde de çalıştığım oldu. Çünkü teknisyenlik yap-, yapıyorum. Kaç yaşında başladım ya? yirmi bir yaşında başladım. Buyurun kardeşim. Bunlar bizim geleceğimiz gençler. Canları sağ olsun. Vay be, buralardan geçtiğim zaman eski anılar geliyor aklıma. O kadar çok şeyler geliyor ki inanamazsınız arkadaşlar. Buranın endüstri bölgesi sol tarafta. Şu gri bina da yeni. Geçen sefer yoktu bu. Ama bayağı büyümüş. Araba garajları falan açılmış. Orada güzel bir tane B M W duruyordu. Buradan ben direkt gidip güzel evler gösterecektim. Ama bakın yolu kapatmışlar arkadaşlar. Gidemeyeceğiz. Sağlık olsun. O zaman şöyle yapalım. Buradan gidelim. Yapılacak bir şey yok. Buralarını görün. Şimdi Fislisbach, Baden'e doğru yol alıyorum. Buralarını bilenler, buralarda oturanlar isterseniz bana yorum yapın. Bir selamınızı da ben alayım. Vogelrütti Gemeinde Niederrohrdorf. Buradan çoktan beri geçmedim arkadaşlar. İyi oldu. Başka bir yoldan gidiyorum. Ben de bir görmüş oldum. Bir şey e, dikkatimi çekti. Çok evin üstünde güneş enerjisi var. Bunlar eskiden yoktu. Çok evlerin e, çatısına güneş enerjisi takılmış. Bakın şu ilerideki evde de var. Ayna gibi parlıyor yukarıda sağ tarafta. Bunlar hep yeni. Böyle şeyler insanın dikkatini çekiyor. İsviçre'de güneş enerjisine e, çok şey yapıyorlar şimdi. Harcama yapıyorlar ilerisi için.
Geldik Niederrohrdorf'a. Eskiden burada arkadaşlarım da vardı. Ama o zamanlar daha on beş on altı yaşlarındaydık. E tabi onlar da benim gibi kartlaştı. Belki de Türkiye'ye döndüler, bilmiyorum. Kontak kayboldu. Ama ne olur ne olmaz beni duyuyorsanız bana ulaşma imkanınız var şimdi. Memnun olurum. Sol tarafta yeni banka yapılmış. Ve devamlı inşaat. Bakın devamlı inşaat. Burada da bir şeyler yapıyorlar işte. Bu dükkanlar buraya yeni yapılmış. Bayağı değişmiş buraları ya. Dediğim gibi çoktan beri geçmedim. İyi oldu. Ben de bir görmüş oldum. Ya burada bir tane çamaşır makine fabrikası olacaktı ya. Kalktı mı acaba o? Aman dikkat et çocuklara Murat. Ya şurada sağ tarafta bir çamaşır makinesi icat eden, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi. Şurada sağ taraftaydı. Egro, Endüstri alem var. Egro, evet. Bu fabrika var ama artık ne kadar prodüksiyon yapılıyor bilmiyorum. Bu sağdaki evlerin hepsi yeni. Baden. Amca ne yapıyorsun? He, bahçesini temizliyor amcam. Geldik Fislisbach'a dostlarım. Arkadaşlar, dostlar yorumlarda yazılıyor. Arkadaşlar çok diyorsun. Bazısı diyor ara sıra dostlar yaz. Ee, söyle. Dostlar söyleyeyim. Arkadaşlar söyleyeyim. Vatandaşlarım, gurbetçilerim, kardeşlerim, abilerim her neyse. Bana sorarsanız kalpten gelsin daha iyi.
Arkadaşlar biraz evvel orada kırmızı lamba, inşaat lambasında bayağı durduk. Onun için videoyu kapattım. Şimdi yol açıldı. Yolumuza devam ediyoruz. Bir dört beş dakika öyle durarak öndeki arabaya bakacaktınız. Enteresan değil yani. Ben şimdi Baden'e doğru yol alıyorum. Fislisbach'ın içindeyim. Sol tarafta pizza döner. Döner arkadaşlar İsviçre'nin hemen hemen her köyünde var diyebilirim yani. Bazı köylerde iki tane, üç tane, dört tane var. Çok var yani bana sorarsanız. Tamam, bizim müşteriler için iyi de ama döner satanlar için bana kalırsa pek iyi değil. Üst üste oldu mu müşteri bir an yani az gelebilir. İki kişi para yapıyorsa üçüncü geldi mi üçüncü de bu sefer zarar eder. Yani onun için demek istiyorum. Benim kendi döner dükkanım yok. Eskiden ailece annem babamın vardı. Şimdi yok. Onun için biraz bilgim var bu konu üzerinde, onun için söylüyorum. Ama iki kere iki dört, bunu siz de biliyorsunuz. Ve kimseye de akıl vermek istemem. Burası Baden Dättwil Endüstrisi arkadaşlar. Yani görüntülerden belli oluyor, bir şehire doğru gidiyoruz. O ufak evler filan birden kayboluverdi. Ara sıra var, tek tük görüyorsunuz. Ama endüstri olmaya başladı. Solda bir dönerci daha var. Dönercinin yanında bir McDonald's var. Bakın arkadaşlar. McDonald's'tan sonra benzin istasyonu geliyor. Bu da sandviç satıyor. Bunların, bunların hepsi ekmek yemesi lazım. Biraz evvel bunu e, söylemek, anlatmak, izah etmek istedim. Bugün konuşmama çok dikkat ediyorum. Bu sabah beşte değerli bir artık arkadaşım mı desem, vatandaşım mı desem bana bir yorum yapmış. iki üç dakika dinledim. Sen Türkçe konuşmasını bile bilmiyorsun. Sen bu işi bırak, en iyisi başkalarının videosuna bak. Artık bilmiyorum, kardeşim misin, abim misin? Bu senin düşüncen. Çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Bu senin düşüncen. Bu arada bin beş yüz aboneyi abonem geçti. Benlerden, benden memnunlar. Benden video bekliyorlar. Beni seviyorlar. Ben onların hatırı için yapıyorum. Senin gibiler için yapmıyorum. Ben seni koyacağım yere koydum. Sen orada bekle. Kendi derdine bak. Hadi güle güle.
Evet arkadaşlar, o konumuz değil, Baden'e doğru yol alıyoruz. Bu solda bir göl kalıyor. Buradan şimdi ağaçların arkasında gözükmüyor. Yaz aylarında gölün etrafında gezmek için yol da var. Yayan gezmek için yürüyüş yapılabilecek bir yer. Yani ufak çocuklarla falan gezebilecek. Piknik yeri var orada. Mangal yapma yeri falan var. Şimdi bundan sonra arkadaşlar Baden'e giriyoruz. İleride Baden geliyor. Kanton Aargau'nun büyük şehirlerinden bir tanesi. Ee, bundan faydalanıp bu Baden'i de size bu taraftan hiç çekmedim. Göstermek istiyorum müsaade ederseniz. Şu sol taraftaki evleri arkadaşlar, e, ben kalefercilik mesleği öğrendim. Çıraktım. E, ilk senemi bu inşaatların içinde geçirdim. Biraz evveldi o evler. O inşaatların içinde kaleferlerin montajını yapmıştık. Tabii ben o zaman daha çıraktım. İşten fazla anlamıyordum. Ama sonra yavaş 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 öğrendik. Buralara kadar geldik. Şimdi şu an tabii kalefercilik yapmıyorum. Bambaşka bir iş yapıyorum. Ama İsviçre'de en mühim olan diplomanız olması lazım. Bir diplomanız oldu mu, Almancanız da kuvvetli oldu mu, bilhassa İsviçre Almancası da lazım biraz. Ve yazılı da kuvvetli oldu mu, e, İsviçre'de e, iş bulabilirsiniz. Yorumlarımda çok e, sorular geliyor. Abi ben filanca okulu bitirdim, şu diplomayı aldım, bu diplomayı aldım. Okey. Müsaade alıp burada çalışabilirsen çalışabilirsin. Bir de kendini göstermen lazım. Diploma bir, bir de çalışman iki. Görmeleri lazım. Nasıl çalışıyorsun? Sistemden anlıyor musun? Ee, çünkü Türkiye'de başka türlü çalışma sistemleri var. Burada başka türlü çalışma sistemleri var. Sen ayak uydurabilirsen tabii ki burada da çalışabilirsin ve en kısa zamanda güzel bir maaş da kazanma imkanın var. İyi bir işçiysen iyi maaş da alabilirsin. Bu kadar basit. Ama tabii ki e, hem Almanca yazılı ve e, okuma ve konuşma kuvvetliyse daha da çok imkanınız var. Ben buradan sağa gideceğim ve buradan Baden'i terk edeceğiz.
Böyle. Buradan şimdi biraz evvel tam göbeğinden geçtik arkadaşlar Baden'in. Şimdi otobana doğru yol alıyoruz. Ama başka zaman gene buralardan geçince gene başka bir yoldan Baden'in daha başka e, yollarını Baden'den Wettingen'e de geçebiliriz icabında. Size daha detaylı gösterebilirim. Şimdi yoksa bu video olacak kırk dakika, kırk beş dakika. Onun için buradan otobana doğru yol alıyorum. Sonra kapatırsam iyi olur. Biliyorum bazı yorumlarımız, yor, e, bazı yorumlarımız değil, abonelerim, çoğu abonelerim on beş dakikadan fazla istemiyorlar. Ve ne, ne kadar da dikkat etsem bazen yirmi yirmi beş dakika oluyor. Artık ne diyeyim? Bakmak istediğiniz kadar bakın, ne kadar daha çok bakarsanız beni daha çok memnun edersiniz. Ve her zaman dediğim gibi, söylediğim gibi inşallah hoşunuza gidiyordur. Herhangi bir şey hoşunuza gitmiyorsa bana insan gibi yorum yaparsanız, izah ederseniz ben de o yanlışlığımı e, bir dahakine yapmamak e, niyetinden size video yapmaya uğraşırım. Şimdi bazen anlıyor, belki biliyorsunuz, o bana yorum yapan arkadaş senin Türkçen doğru dürüst yok olabilir. E, benim Almancam da var. Kuvvetli Almancam var. Türkçemden daha kuvvetli. E, kolay değil yani ikisini bir çekmeceye koymak. Onun için elimden geldiği kadar da Türk, Türkçemi ilerletmeye uğraşıyorum. Beni Mart'tan beri izleyen arkadaşlarım bunu fark etmiştir. Türkçem biraz ilerledi ve yani tembel bir insan değilim, başındayım ve ilerletmek istiyorum. Otobanın altından geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz sonra bu otobana geçeceğiz, gireceğiz ve ondan sonra yol alacağız. Otobana gelince de bir bilgi vermek istiyorum. Ee, iki bin yirmi vinyettesi, otobanda kullanma müsaadesi cama yapıştırılan ocağın sonuna kadar, yirmi birin ocağın sonuna kadar geçerlidir. bir Şubat'tan sonra iki bin yirmi bir vinyettesini takmanız lazım. Bu kırk franktır. Bir sene geçerlidir. Ama siz şimdi bana dersiniz ya abi ben geleceğim ama otuz kilometre kullanacağım, ondan sonra lazım değil. O zaman da o kırk frankı vermeniz lazım. İsterseniz iki kilometre otobanda gidin. İsterseniz bütün sene kullanın. Hepsi, herkes için kırk frank. Yani bu bilgiyi de size vermek istedim.
Ya Hyundai da acayip spor arabalar yapmaya başlamış ya. Güzel araba. Bakın arkadaşlar, ileride o açık mavi çift egzoz. Güzel araba. Yani fiyatına göre güzel araba. Bu amcam da karavandan izin yapmış. Bir de evine mi gidiyor? İzine mi gidiyor? E, izinden mi geliyor? Evet, şimdi buradan aşağı yukarı yüz kilometre ben evime gideceğim. Fazla uzatmayayım. Bundan sonra biraz monoton video. Şu karşıdaki arabayı söyledim biraz evvel. Güzel spor araba. Hyundai. Ama Hyundai hangisi bilmiyorum, yazmıyor arkasında. Evet arkadaşlar, fazla tantana etmeden her zamanki gibi ne diyorum? Sıhhatinize dikkat edin diyorum. Sıhhat en mühim bir şey. Sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Saygılar, selamlar Murat.